Kanka beni tanımıyor mu? Benim hero'yu bilmiyor musun? <laughs> Hadi kanka öl artık. Ahri gel oğlum buraya. Herkese selam arkadaşlar. Ben Shima. Bugünkü videomuzda abi oynamadığım ve gerçekten oynamakta pek istemediğim ama izlenmesi gerçekten keyifli, bir o kadar da en eğlenceli olan hero'ları oynama hani kararı aldım. Teemo'dan zaten belli oluyor. Bugün bunu oynayacağız. Diğer videoda Master Yi'ye oynayacağım. <laughs> Sonra Annie'ye falan dönerim. Annie, Singed falan gibi takılırız da bizim çocuk öldü. Cenabetle doğ musun diye belki sorabilirsiniz. Doğuyum valla. <laughs> Bir önceki maç kötü oynamamıştı. Ben de solo queue oynamak istemedim şahsen. O yüzden kendisini invite dedim de. Yanlış bir şey mi yaptık acaba? Ne diyorsunuz? Neyse sıkıntı yok, hallederiz arkadaşlar. Sizlerden ricam, eğer ki videomuz hoşunuza giderse ve böyle videolar gelsin diyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Desteğiniz gerçekten çok önemli. Bu arada keşke az önce Q'yu basmasaydık. Şu ormanı seriden bir dönelim de. Bizim takım valla ölmeye başladı çünkü. Tapta bir daha mı öldün? Evet. Valla bir de doğumuzu taşıyacağız şimdi kardeşim. Yapacak bir şey yok. Swain Nautilus ne? Iy, pireye bak. Şu ormana dönelim. Bir beş meş bir şey olalım. Tamam. Dive patladı. Eee. Öleceğim ki. <laughs> İyi ki bastım valla. Siz plate alın. Ben bir tane free kill aldım. <laughs> Seviyorsun bu hayatı. Sana dive geliyor kanka. Yo, gelmiyor muymuş? Okey. Şu kartona sürtünüyor ya. Fırlattım attım. Kestane balığı.
Hadi oğlum. Bitkinliği bile duruyor ya. Çok iyi. İyi var. dört yüz gold aldı bizimki. Kanki bunu değerlendirebilirsen değerlendir. Ahri geliyor. Beni öpmeye gelenler var kardeşim. İmdat. Bak üç, iki, bir beni tak öp. Öpemedi eşek. Ya Tristana'cığım cenabet niye ölüyorsun lan? Cenabet misin? <laughs> Bu espriden sonra çıkanlar var. Duyanlara, duymayanlara. Kardeşim Ekko haklı sanki bir tık. Çocuk arkadaşımız da sonuçta. Eğriye eğri arkadaşım olsa da doğruya doğru derdik. Şimdi bu arada çocuğun bitkinliği yok. Gorki'nin. Taptan bir tur daha belki oyun döndürebiliriz. Hastalıklı oynayacağız çünkü. Try oynuyoruz da. En son ne zaman oynadım hatırlamıyorum. En son şu an bir bir maç atayım istedim. Gel buraya. Nice oğlum. Bak şuradan birisi geliyor kanka. Bunu kesebilir miyim? Vallahi keserim ha. Oğlum bizim çocukta bir sıkıntı var. Bak kili de aldı. <laughs> Ahri gelecek galiba. Gelmiyor. Kanka beni tanımıyor mu? Benim Hero'yu bilmiyor musun? <laughs> Ben acil resete gideyim. Şu item'ı alayım. Ya orada oynayabiliriz aslında da. Uf, Nunu detayı var ya. Beni korkutuyor arkadaşlar. Herald'a gidebiliriz aslında da. Neyse. Fight istiyorum ya. Şu an bayağı güçlüyüm. Öldüm ki. Hayır. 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 Vallahi bayağı güçlüyüz dedik. Allah'tan güçlüyüm ha. Bir de güçsüz olsam. <laughs> Şu ejderi alalım. Şu item'ı gördüm bu arada. Bir dakika. Bir tane az önce video izliyordum da. Chinese bir elemanın. Nerede lan şu video? Açayım. Elemanın. Oğlum ne oluyor lan? Ben girmeyeceğim diyeceğim. Ultim geliyor.
Ya gaza gelme Berkan ya. Boş ver. Bakayım bu build'i gördüm. Benim build'den biraz farklı ama sıkıntı yok. Fırtına biçen falan çekmiş çocuk. Şunu alacağız. Corki'yi keselim mi? Nereye gitti la o Corki? Maç gerçekten çok garip geçmiyor mu sizce de? Anlamadım şu an valla. Ama çok güzel şeyler yaşayacağız. Bir saniye diyecektim de neyse. Smite yokken böyle bir şey yapmasak iyi ya. Oha. Bana bakın. Ateş yakacağım bak. Birazdan ateş yakacağım. Ekko'nun K D A'sına bakayım, bana mal dedi. Neyse canı sağ olsun. Şunları keseriz ha. Hadi kanka öl artık. Ahri gel oğlum buraya. Baba kardeşim. An ya bir insan hani oğlum kuleye öl. Adamlara öl. Ama bir insan Gromp'a ölmez lan. Ben mal mıyım acaba? <laughs> Hayır, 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 hayır. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben size söyleyeyim, ateşi yaktım bak, harlanıyor şöyle. <laughs> Seslere bak birader, sıkıntılı mısın? Ne diyorsun kankacım? Ben kendime güzel bir şarkı açayım. Of benim hero kudurmaya başladı valla. Böyle hero'lar sıkıntı ya, durdurulmuyor bir de ya. Durduramıyorsunuz, sıkıntı ya. Beni çok güzel öptü ve hani karşılık veremedim, koyamadım. Oraya alamıyoruz mu? Dayı bu adamlar neymiş böyle ya?
Ejder alalım. Ejder alalım. Ejder'i alalım almasına da. Nasıl alacağız? Golem mi kesiyorum? <coughs> Dalga mı geçiyorsun lan? <laughs> Utanmaz herif seni. Kana susamış almam lazım benim bir tane. Ebedi'nin bitmesi güzel bir haber. Ekko'yu bir mütleyelim abi. Çocuk zaten kötü oynuyor. Bir de üstüne flame atmasına izin vermeyelim. Konuşmasın. Dikkatimizi dağıtmasın yani. Şu Nash'i almalıyız. Ya onu keserseniz o da olur. Ben bunu tek başıma alabilir miyim acaba? Vallahi deneyeceğim. Vallahi tek başına Nash alan bir şampiyon mu yapmışlar? Bana mı öyle geldi? Hadi. Tristan'cığım gelir misin? Sen benim doğum değil misin? Oğlum kesemiyorum. Ya oğlum ne biçim insansınız lan siz? Bak Baron'u saldım. Bizim pire de garip. Bak öldü midde. Tek alamadık yalnız. Üzücü. Şunu ben tek tek keserim galiba. Skill kaçtı da. İyi bari, okey. Ya Braum benimle oynasa diye bir şey döndürebileceğimi düşünüyorum. Kazanmak istiyorum şu an, farkında mısınız? Kazanmaya oynamaya çalışıyorum. Şayet takım beni görmeli ama. Bak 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 bak. Haydi. Kızlar gelsenize buraya. Bir tanesini attım. Bu sefer alıyorum sanırım. Tek başımıza ne iş mi alıyoruz bu hero'yla? Vallahi tek başıma neş alıyorum. Oğlum bu neymiş lan böyle? Bizim takımdaki kardeşlerimize, can kardeşlerimize neş buff'ı verdik. Anneni A P kasıyor değil mi ya? Of, tek yedim ya oğlum, eşek miyim lan ben?
Sinirlenmek için bu arada ona vurdum. Bilginiz olsun. Tamam, bir item daha bitiyor da. Şu Braum'u bir coverlayabiliyor muyuz ya? Cık, mavisini al bari. Ve şimdi dört item'ımız Kanasusamış da bitti. Aşırı güçlüyüm. <clears throat> Ama hani şunu bilmeniz lazım ki tek başınıza bir şey yapamazsınız. Takımın hani bana el atması lazım. Rakipteki stun mutan da çok fazla. Dikkat etmek gerekiyor. Tek yiyorsunuz. Tek atan build ee, bilin ki tek yiyordur yani. Braum'un gelmesi lazım. Vallahi Braum gelmezse sıkıntı. Sakın girmeyin lan. Şunu kesmek gerekiyor. Oha. <laughs> Ne oldu lan eşekler? Babacım kazandık maçı. Kazandık maçı, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Rakip takım teslim oldu. Vallahi Try'dır. Teemo'dur, Master Yi'dir. Böyle bana şampiyon yazabilirsiniz. Bilin ki oynayacağım. Bilin ki videosu gelecek. Ben bayağı keyif aldım. Hem sizler de farklı şeyler görüyorsunuz. Böyle şampiyonlar nadir şampiyonlar. Gelip insanlar bunlarla oynamıyor. İçerik atan, üreten insanlar. O yüzden ben de sizin yanınızda olmaya çalışıyorum. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir diyelim ve artık maç dediğim gibi bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.